Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hocam bugün sizlerle birçok kadının eninde sonunda vardığı nokta hakkında konuşacağız. Menopoz hakkında. Biliyoruz ki menopozda hani herhangi bir önlem de alınmadığında kemik erimesi oldukça yüksek oluyor. Bu kadınlar gittikçe boyları kısalıyor. Bir- Birçok sorunla karşılaşıyorlar. Şimdi öncelikle menopoza giren bir kadında neden kemik erimesi olur hocam?
Öncelikle şu tanımı yapmak gerekiyor. Menopoz nedir? Menopoz bir kadının on iki ay süreyle hiç adet olmaması durumudur. Yani doğal olarak menopoz tanısını koyabilmemiz için bir kadının on iki ay beklemesi gerekiyor. Yani bugün adet olmadın, bir ay daha adet olmadın, toplam on iki defa adeti gecikirse, hiç adet olmazsa bu menopoz dediğimiz tablo. Bu her yaşta olabilir. yirmi yaşında olabilir, otuz yaşında olabilir, kırk yaşında olabilir, elli yaşında da olabilir. Eğer bir kadın kırk yaşından önce adetten kesildiyse de bu duruma erken menopoz olarak tanımlıyoruz. Menopozda kadınlarda yumurtalıklarındaki yumurtalar bitiyor. Yani yumurtalıklar bittiği için bu dönemden sonra artık kadınlar adet görmüyor ve bu durum menopoz olarak tanımlanıyor. Doğal olarak östrojen hormonu da üretilemiyor. Östrojen hormonu kadınlar için oldukça gerekli bir hormon. Özellikle kadınlarda kemik kitlesinin oluşumunda ve kemik kitlesinin kalitesinin sağlanmasında temel sorumlu hormonlardan bir tanesi östrojen hormonu. Östrojen hormonu yeni kemik gelişimini artırırken kemik yıkımını azaltan bir etkiye sahip. Örneğin osteoblast dediğimiz kemik üreten hücrelerin sayısını artırırken osteoklast dediğimiz kemikleri yakan hücreleri azaltan bir görevi var. Bu nedenle kandaki östrojen seviyesi belli bir seviyede olan kadınlarda kemik erimesi olmasını beklemiyoruz. Doğal olarak menopoza girdiği zaman bu kadın kemik üretimi yavaşlayıp kemik yıkımı arttığı için de hızlı bir şekilde kemik erimesi karşımıza çıkıyor. Yani osteoporoz dediğimiz tablo oluşuyor.
Hocam şimdi anladığım kadarıyla kemik erimesinin biz belli bir noktaya kadar önüne geçemiyoruz. İlla ki menopozdan sonra oluyor.
Fizyolojik bir durum diye kabul edebiliriz. Yıllık yüzde bir kemik kaybını.
Evet. Ama bazı kadınlarda daha mı fazla oluyor?
Eğer bu yıllık yüzde birden fazla yüzde ikilere, yüzde üçlere çıktıysa patolojik kemik kırık riski oluşuyor bu kadınlarda. Örneğin düştüğü zaman kalçan kırılmaz. Ama bir kadın menopozdaysa ve kemik erimesi varsa düştüğü zaman kalçası kırılabilir. İşte bu patolojik kırıklar bunlar. Ben elimi masaya vurduğum zaman elim kırılmaz. Ama kemiklerim zayıfsa vurduğum zaman masa kırılmaz ama elim kırılabilir veya kemik kırığı oluşabilir. Böyle bir durum patolojik kırıklar. Osteoporozu önlemenin en temel yöntemi egzersiz, fiziksel egzersiz. Özellikle ağırlık çalışmaları. Yani ben kadınlara özellikle menopoz döneminde ağırlık çalışmalarını öneriyorum. Küçük dumbbell'larla, küçük ağırlıklarla kol kaslarını kuvvetlendirmeleri. Hatta belediyelerin yaptığı parklar var. Parklarda komik komik aletler var. Aslında o aletler gerçekten faydalı aletler. Onları kullanmalarını öneriyorum. Bunun dışında günümüzde artık hormon replasman tedavisi adını verdiğimiz tedaviler uygulanmakta. Uygun olan kadınlarda erken menopozda olan veya hızlı kemik kaybı riski olan ya da menopoza girdiğinde aşırı ateş basması, halsizlik, yorgunluk, uyku problemleri, aşırı terleme gibi çok ağır bir şekilde menopoz tablosu geçiren kadınlarda hormon replasman tedavisini biz uyguladığımızda hem kemik kaybı yani osteoporozu önleyebiliyoruz. Hem menopoza bağlı bu ateş basması, halsizlik, yorgunluk, uykusuzluk gibi problemleri önleyebiliyoruz. Hem de bu kadının daha genç görünmesini sağlayabiliyoruz. Yani osteoporoz tamamen tedavisiz bir durum değil menopoz dönemi için. Bunun dışında doğal olarak bu hormon replasman tedavisini herkese uygulayamıyoruz. Belli bir grup kadına uygulayabiliyoruz. Özellikle kadında bir meme kanseri hikayesi varsa, rahim kanseri, bununla birlikte çeşitli damar tıkanıklıkları, damarda pıhtılaşma, sigara, obezite gibi problemleri veya kalp hastalıkları gibi problemleri varsa ne yazık ki biz bu kadınlarda hormon replasman tedavisini uygulayamıyoruz. Uygun kadınlarda elli beş ile altmış beş yaş arasına kadar seçilmiş kadınlarda hormon replasman tedavisi oldukça güvenilir. Tabii ki şunu da söylemek gerekiyor. Menopoza girmiş bir kadın on yıl sonra, örneğin elli yaşında menopoza girdi. altmış yaşına geldiğinde bize gelip de ben hormon replasman tedavisi yaptırmak istiyorum dediğinde biz ona bu tedaviyi uygulamıyoruz. Bu kadın menopoza girmeden veya en fazla menopoza girdikten en fazla altı ay ila on iki ay sonrasında biz hormon replasman tedavisine başlamamız gerekiyor.
Hocam peki bir kadın menopoza girdi. Tabii hani kemik erimesi konuşuyoruz şu an ama birçok faktör var aslında. Kadının vücudunda her şey değişiyor neredeyse. Hormonlarının dengesi değişiyor. Bu onun yaşına yansıyor, işte sağlığına yansıyor, ileride görebileceği hastalıklara yansıyor. Bir kadın menopoza girmesine yakın, özellikle perimenopoz döneminde egzersiz dışında ne yapmalı? Belli bir destek nasıl alabilir?
Özellikle D vitamini burada çok önemli bir destek. Kan D vitamini seviyesiyle ilgili çok çeşitli spekülasyonlar var. Ama yirmi, yirmi beş, otuz, on sekiz değerler aslında düşük. Biz genelde kan D vitamini seviyesinin otuz otuz beşin üzerinde olmasını isteriz kadınlarda. Bununla birlikte sadece D vitamininin belli bir seviyede olması yeterli değil. Kadının yeterli kalsiyum alımının da olması gerekir. Kilosuna uygun bir şekilde kalsiyum alımı kadınlarda kemik erimesinin daha az olmasını sağlayacaktır. Rutin hayatında, rutin beslenmesinde peynir, yoğurt gibi kalsiyumdan zengin gıdaları tüketen kişilerde daha az kemik erimesi olduğunu biz biliyoruz. Bu nedenle özellikle menopoz döneminde kalsiyumdan zengin beslenmek, D vitamininden zengin beslenmek, bununla birlikte protein içeriği yüksek gıdalarla beslenmek ve biraz önce söylediğim gibi egzersiz kemik erimesini çok ciddi anlamda azaltan bir durumdur.
Şöyle bir kitle var bir de hocam. Bazı kadınlar var. İnternetten duyuyorlar. Ne, ne yapmaları gerekiyor? Mesela yüksek kalsiyum almam gerekiyor. Yüksek demir almam gerekiyor. Bu sefer daha fazla hani olması gerekenden de yüksek alıyorlar. Hani bunu yönetmenin doğru yolu nedir? Çünkü kafasına göre insanlar bazen bu takviye alıyorlar. Başka şeyler yapıyorlar. Kilo kilo yoğurt yiyorlar belki ama doğru ölçüyü nasıl tutturacaklar?
Şimdi günümüzde bir abuse dediğimiz bir durum var. Hani Kötüye kullanma, aşırı doz, overdose, overtreatment. Hekimler de yapıyor bunu. İnsanlar kendi kendilerine de yapıyor. Örneğin bir hekim tedavi uyguluyor, overtreatment yapıyor. Aşırı tedavi etmeye çalışıyor. Daha iyi olacak. Hayır, öyle bir şey yok yani. Bir insanın da bütün gıda takviyelerini kullanıp kendi kendine istismar etmesine gerek yok. Özellikle aşırı kalsiyum tüketilmesi kadınlarda konstipasyon, kabızlık veya ishal, karın ağrısı, karın krampları, bununla birlikte böbrek taşlarının artmasına neden olabilir. O yüzden kontrolsüz bir şekilde kalsiyum tüketmenin hiçbir faydası yok. Zaten kalsiyumun emilimi çok düşüktür. Sen istediğin kadar kalsiyum al, tabiri caizse kaşık kaşık kalsiyum ye, yine onun yaklaşık yüzde onluk, yüzde on beşlik kısmı emilecektir. O yüzden belli limitler dahilinde günlük tüketilmesi gereken dozlarda kalsiyum almak gerekir. Bunun dışında günümüzde kalsiyumdan ziyade magnezyum aslında problem. Peynir ekmek gibi magnezyumun bin bir çeşit formları, işte kimi doktorlar bir formül öneriyor, başka doktorlar öbür formunu öneriyor. Başka bir doktor hap olarak öneriyor. Öbürü krem olarak, öbürü kulak damlası olarak bile, değil mi? Hani tabii işin esprisi, magnezyumu öneriyorlar. Aslında magnezyumun da bu kadar etkisi olmadığını biz biliyoruz. Ama günümüzde longevity, işte regeneration, işte gençlik, yaşlılıkta genç kalma, bunlar tabii trend konular. İşte tabii marketing var burada, işte satış var, pazarlama da var. Bu gıda takviyeleri piyasası çok geniş bir piyasa. Bir sürü aklınıza hayalinize gelmeyecek kadar kullanılan eser mineraller, eser elementler kullanılıyor. İşte çok çeşitli enzimler, çok çeşitli protein ve amin grupları hem yaşlılıkta daha genç kalınacağını, daha kuvvetli, daha iyi cinsel performans, daha iyi mental sağlık sağlayacağı sunularak pazarlanıyor ama ne yazık ki gerçekler doğru değil. Ee, özellikle eser elementlerin, eser minerallerin, bununla birlikte bu biraz önce de bahsettiğim vücudumuzda görevi olan fakat eksikliği genelde olmayan amino asitlerin alınmasının insanlara çok bir faydası yok.
Benim anladığım kadarıyla şöyle o zaman, yani özellikle bir kadın için hocam, bir kadın üç öğün artık ne kadarsa besleyici, güzel yemeğini yedikten sonra, işte akşam Türk kültürünün de mutfağı güzeldir, ee, sağlıklı bence hani çoğu anlamda.
Evet.
Ee, yemeğini yedikten sonra ara ara yılda bir kere belki de kadın hastalıkları uzmanına göründükten sonra, ki rutin kontrolleri için o da hani yolunda gidip gitmeyen bir şeyler var mı görmek için, çok da hani yok şunu mu alayım, bunu mu alayım, şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım, çok da kafasına takmasına gerek yok gibi anlıyorum. Doğru mudur?
Yani açıkçası ben e, şöyle düşünüyorum. E, günlük üç öğün beslenmek doğru mudur? Bence o tartışmalı. Ara öğün bence tartışmalı. Yani bu konuyla ilgili başka zaman daha detaylı konuşuruz. Ama günlük bir kişinin alması gerekenden fazla kalori almaması gerekiyor. Bunu ne zaman alacak? İşte bunun proporsiyonları ne olacak? İşte ne kadarı karbonhidrat, ne kadarı protein olacak, ne kadarı yağ olacak? Bunlar kişiden kişiye, cinsiyetten cinsiyete, yaştan yaşa değişir. yirmi beş yaşında bir komandonun ihtiyacıyla yetmiş beş yaşında bir emekli banka memurunun alacağı gıda aynı değil. Bu nedenle bireysel olarak değerlendirmek gerekiyor. Bir kadın için de aynı şekilde. Bir kadının mutlaka kilo probleminden kurtulması gerekiyor. Gerçekten dengeli beslenmesi gerekiyor, hareket etmesi gerekiyor ve yılda bir kez jinekolojik muayene olması gerekiyor. Jinekolojik muayene niye bu kadar sık söylüyoruz? Çünkü bir kadının hayat kalitesini artıran tek bir şey var. O da kadın doğmuş.
Kadın doğumcusu hem kadın sağlığıyla ilgili hem de diğer sağlık problemleriyle ilgili yönetimini kolaylıkla yapabilir ve kadının hayatını uzatacağı gibi daha keyifli, daha sağlıklı olmasını sağlayabilir. Çünkü kadın doğum hekimleri sadece spesifik bir göz hekimi gibi, bir diş hekimi gibi lokalize, gözün bozuk göz doktoru değil yani. Kadın doğum hekimleri bir aile hekimi gibi değerlendirmek gerekiyor. Yani aile hekimi derken tabii ki biz bütün ailesini tedavi edelim demiyoruz ama biz kadın doğum hekimleri olarak temas ettiğimiz hastamızın tüm ailesine temas ediyoruz aslında. Çünkü bize kanser hastaları geliyor. Kanser hastalığı bir aile hastalığıdır biliyorsun. Bütün ailesiyle iletişime geçiyoruz. Doğum yaptırıyoruz. Bütün ailesiyle. Yani biz şimdi belki on binden fazla doğum yaptırmışımdır ben şimdiye kadar Ankara'da ve başka illerde de. Yani her gün bir doğumu yaptırdığım aileyle karşılaşıyorum. Ya birisi dedesini ya dayısı ya ninesi ya ebesi neyse. Yani herkes biliyor kadın doğum hekimini. Ya doğumunu yaptırmışızdır, ya anasını ameliyat etmişizdir, ya teyzesine bir müdahalede bulunmuşuzdur. O yüzden aile hekimi gibi değerlendirip yılda bir kez jinekolojik muayeneye gitmeleri her kadın için faydalı bir durum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ee, çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, aslında kadınlar için de bence aydınlatıcı bir sohbet. Çünkü kadınların da belli bir yaştan sonra dikkat etmesi gereken şeyler var. Kendilerine dikkat etmeleri aslında ömürlerinin de uzaması, daha konforlu bir hayat anlamına geliyor. Sizin de eklemek istediğiniz bir şey yoksa bu videoyu da burada sonlandıralım.
Teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar.
İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler dileriz.